İnsanı ellerine sinen mis gibi kokusuyla bile mutlu edebilen fesleğeni kullandığımız harika bir tarifle karşınızdayız. Bugün sizin için fesleğenli spagetti hazırlıyoruz. Tarifimize yarım paket spagetti makarnayı kaynayan suyun içerisine alarak başlıyoruz. Spagettileri suyun içerisine bastırıyoruz ve haşlanmaya bırakıyoruz. Ayıkladığımız üç bağ fesleğeni blender kabının içerisine alıyoruz. Blender kabına bir diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, üç yemek kaşığı zeytinyağı, üç yemek kaşığı su ekliyoruz ve malzemelerimizi blenderdan çekiyoruz. on adet kiraz domatesi dörde bölüyoruz. Domatesleri bir kaseye alıyoruz. Servis ederken kullanacağımız iki yüz gram ricotta peynirini çatal yardımıyla parçalıyoruz. Sosumuzu ölçü kabına alıyoruz. Spagettilerimiz yaklaşık yedi sekiz dakikada haşlandı. Süzüyoruz. Tavamızın altını yakıyoruz ve iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz. Doğradığımız domatesleri tavaya alıyoruz ve üzerine spagettilerimizi ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Tavamızın altını kapatıyoruz. Fesleğenli spagettimiz servis etmek için hazır. Fesleğenli spagettimizi ricotta peyniri, limon rendesi ve taze fesleğen ile birlikte servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.